Ne? Bana at mı aldın Cem? Ben sana kazak aldım Cem. At mı aldın bana?
Çiftlikte yaşayacaksak bir atın olmalı.
İnanamıyorum. Ama bu çok güzel bir şey. Merhaba yakışıklı.
Ve güvenli, uysal.
Merhaba.
Çok da güçlü bir beyefendi kendisi.
Ay, aşkım benim.
Yalnız dikkat et, aramızda hırs çıkmasın Kuzey'le.
Kuzey mi adı bir de ya, çok güzel. Ne kadar güzelsin sen Kuzey. Ya sen benim atım mısın şimdi? Cem gerçekten bu çok büyük ve çok pahalı bir hediye. Ne diyeceğimi bilemiyorum. Çok teşekkür ederim.
Bilmek ister misin?
Hem de çok. Beni üstünden indiremeyeceksin. Kuzey. Kuzey misin sen?